Selam millet, kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün sabah 5 civarlarında çıkan The Walking Dead finali hakkında konuşacağız. Videoda bol bol spoiler olacağını videoya geçmeden önce sizlere söylemeliyim. Final bölümü henüz izlemediyseniz ve spoiler yemek istemiyorsanız videodan çıkabilirsiniz. Kalanlar ile videoya başlayalım. Bölüme Daryl ve Judith ile başladık. Bu ikiliyi sevmeyen yoktur. Devamında gördüğümüz şey ise Daryl'ın bayılmasından sonra Judith'in kalkıp kapıyı kapattığını ve yatağın kapının önüne koyduğunu gördük. Aslında burada hepimizin aklına gelen şey bunun Rick ve Shane'in yaşadığı şeylerin paraleli olduğunu düşüncesi olsa da bir dahaki sahne için daha mantıklıydı. Judith'in de bayılmasıyla o intro son kez tekrar başladı. Hepimiz son kez duygulandık. Intro bittiğinde Jules ve Luke ısırıldı. Jules'un ölümü olmasa da Luke'un ölümü beni çok üzdü. Zaten sonraki sahnede de bütün ekibin geri kalanının Luke'un başında toplanması ve ağlamaları çok üzücüydü. Ve her şeyin sonunda onlara ismini bilemediğim bir müzik aleti vermesi de ölürken bile müzik tutkusuyla bizi güldürse de Magna'nın soğukkanlılıkla onu öldürüp sonra ağlaması bizi biraz üzdü. Sahnenin Judith kısımlarında ise yine paralel bir sahne gördük. Aynı sahne Carl, Rick ve Lori arasında yaşanmıştı. Daryl çok kötü durumdayken bile Judith'e kan verdi. Açıkçası söylemek gerekirse ben bu sahnenin kamu spotu gibi bilinçli olarak teşvik için bir sahne olarak tasarlandığını düşünüyorum. Daryl ve Judith'e döneceğiz ama öncelikle bundan sonraki sahne hakkında konuşmalıyız. Ne oldu bu sahnede? İlk olarak Negan'ın Maggie'ye olan Pamela'yı öldürme teklifini yinelediğini gördük ve Maggie yine reddetti. Sonrasında Aaron ve Lydia'yı gördük. Lydia'nın kolu yoktu. Sonraki sahnede ise sürekli gördüğümüz o Rosita'nın Coco'yu almaya geldiği sahneyi gördük ve bu sahnede Rosita gerçekten şov yaptı. Tahmin ettiğimiz üzere hepimiz bölümde Rosita'nın öleceğini tahmin ediyorduk ve ölecek bir karakter için fazla iddialı oynadı. Sonraki sahnede Judith'in annesi ve babasının hakkında bir şeyler sayıklamaya başladı ve biz bunun dizinin sonu için olması gerektiğini biliyorduk. Aylaklar içeri girmeye başladığında yine Shane ve Rick'in yaşadığı bir sahnenin paralelini görsek de sonra Judith yeniden yanlarına alındı. Sonraki sahnede ise bebekler için gelen ekibin aylaklardan kaçmak için kıyafetlerinin içinde bebeklerle binaya tırmandığını gördük. Rosita oraya tırmanırken eve çıkmaya çalışırken düşse de aylak sürüsü ona saldırsa da oradan sağ çıkmaya başardı. Fakat başarılı olduğunu söyleyemeyiz çünkü ısırıldı. Her şeyin sonunda kaçmaya başardılar. Rosita benim favori karakterimden birisiydi ve ölmesi gerçekten beni çok üzdü. Sonraki sahnede Judith Tommy'ye götürüldü ve tedaviye alındı. Burada Aaron ve Lydia arasında duygusal bir sahne geçti. Negan ve Maggie hareketli bir konuşma yaşadılar ve Negan teklifini tekrar yineledi. Maggie sinirli bir şekilde gitse de geri dönüp gelmiyor musun diyerek bu sahnede Negan'ın Maggie'den içten özür dilemesi çok güzeldi ve herkesin aklına Glenn geldi. Sonrasında Rosita'nın Eugene'in ısırıldığını itiraf ettiğini gördük ve cidden hüngür hüngür ağlayasım geldi. Sonrasında Judith tekrar uyandı ve dediklerinin doğru olduğunu kabul etti. Bu gerçekten güzel bir sahneydi. Çünkü artık bu gizemi Daryl'ın bilmemesine can sıkıyordu. Bir sonraki sahnede bütün ekip toplandı ve bir konuşma gerçekleşti. Bölüm boyunca birden fazla kişiye yapılan konuşmalarda Rick'in çizgi romanlarındaki konuşmasından esintiler vardı ama hiçbiri tamamen o konuşma değildi. Sonraki sahnede insanların güvenli bölgeye girmeye çalıştığını ve kapıların kapalı olduğunu gördük. Mercer gerçekten etkileyici bir konuşma yaptı ve Gabe büyük bir cesaretle kapının önüne kadar gitti. Pamela açarsa onu vurmakla tehdit etti. Daryl ise yine çizgi romanlardan bir alıntıyla biz yürüyen ölüler değiliz onlar diyerek çıkıştı.
Bu hareketten sonra Pamela'ya bağlı kalan son ordu komutanı da taraf değiştirerek anahtarı Gabriel'a verdi ve Pamela tutuklandı. İnsanlar ve birkaç aylak içeri girdikten sonra kapılar kapandı ve aylaklar öldürüldü. Pamela elleri kelepçeli halde kapıda aylak olmuş Lance'in önüne giderek kendini ısıtmak istese de Maggie ve Negan onu ölümden beter halde görmek istediği için Pamela'yı değil Lance'i vurdular. Bu sahnede cidden Negan'ın Maggie'ye tekme atıp tüfekle Pamela'ya vurmasını isterdim. Fakat bunu yapmadılar. Pamela gerçekten dizide validen sonra yine kendisi de bir vali olarak en çok nefret ettiğim düşman olabilir. Sonrasında ise Elaya ve Lydia'nın kavuştuğunu ve Jerry'nin geldiğini gördük. Ekip ve bizimkilerin güzel bir şarkı eşliğinde zombileri bir yerde toplayıp şehrin bir kısmını patlattıklarını gördük. Bunu pek beğenmedim çünkü geçen sezon finalinde de aynısı yapılmıştı. Sonunda ise Pamela'nın hapis atıldığını gördük. Carol ve Daryl'ı vermeleri gerekecek çirkin kararlara karşı uyardı. Bu biraz komikti çünkü zaten böyle kararları hep veriyorlardı. Ardındansa sahne bitti ve tekrar aynı yerde Maggie ve Negan konuşmaya başladı. Maggie sonunda gerçek hislerini itiraf etti. Onu affetmek istediğini fakat her böyle düşündüğünde aklına Glenn'in geldiğini söyledi. Bu yüzden onunla çalışamayacağını fakat onun yerini hak ettiğini anlattı. Yani şükürler olsun ki Maggie ve Negan'ın barışmış hayranlar arasındaki kavga bitmiş oldu. Yeni çıkacak spin-off'larda onları beraber çalışırken görmek güzel olacak. Sonrası ise tam bir cennet. Herkes yemek yiyor, gülüyor, şaraplarını içiyor ve ölüleri anıyor. Rosita ölmek üzere, kimse farkında değil. Ta ki Rosita Gabriel'a ısırıldığını söyleyene kadar. Sonrasında ise Rosita için yazılmış mükemmel bir son ile herkes onunla vedalaşıyor ve bir anda bir yılda zaman atlama oluyor. Zamanda atlamadan sonra Rosita ve Luke'un mezarını gördük. Eugene oraya bir çiçek bıraktı ve ardından Ezekiel ve Mercer'ın bir konuşma yaptığını, Ezekiel'ın vali Mercer'ın ise vali yardımcısı olduğunu gördük. Sahne geri gücüne geçtiğinde Max ile Coco'yu sahiplendiklerini görmüş olduk. Tatlı bir sahneydi. Ben Ezekiel'ın ölmesini ve Hero'nun lider olmasını beklerdim ama olmadı. Bir takım olaylardan sonra Daryl'ı gördük. Ekiptekilerle vedalaşıyordu. Ayrıca Carol'un saçını yine kısa kestiğini gördük. Daryl herkesle vedalaştıktan sonra motoruna bindi ve gitti. Sonrasında sahne bitti ve biz de post credit sahnesine geçtik. Rick ve Michonne'un birbirlerine mektup yazdığını gördük. Birbirlerini düşlüyorlardı. Ayrıca ben şahsen CRM'de bir rütbe sahibi olarak görmeye beklerken Rick hala kavuşmamış olsa da bir gün kavuşacaklarını biliyoruz. Rick CRM tarafından tekrar yakalandı ve sahne onun gülümsemesiyle sona erdi. Bugün bir efsanenin sonu bu kanalın başlangıcı oldu. Ne yapalım? Her şeyin sonunda evren bitmedi ve devam edecek. Önce Dead City spin-off'u izleyeceğiz. Sonra Daryl Show'u, sonrasında Rick ve Michonne dizisi. Bu dizilerden gerçekten ümitliyim. Daryl Rick'i bulmaya gitti. Daryl'ın kendi dizisi olmasa da Rick'in dizisinde Negan, Daryl, Maggie, Michonne ve Rick'in finalde bir araya geleceğini düşünüyorum. Siz de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız çok mutlu oluruz. Hazır yorum yazarken kanala abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz. İlk videomuz bu kadardı. Discord sunucumuzda 3 kişiye YouTube Premium, 1 kişiye Disney Plus, 1 kişiye Spotify Premium vermeyi düşünüyorum. Siz de Discord adresimize katılarak çekilişlere katılabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.